I am YOTUBER Türkiş Pro'dan hepinize merhaba gençler. Ben I am YOTUBER Türkiş Pro. Bu sırada gördüğünüz üzere Minecraft Pocket Edition'da kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da John John Craft'tan kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ben buraya gitmiştim. Kendi yerime, ama bir şey yapmamıştım. Ve size çok önemli bir şey söylemem gerekiyor. Biliyorum çok üzücü. Beni belki çok çok az göreceksiniz videolarda. Belki ama gençler, çünkü ben çünkü ben ne olacak biliyor musunuz? üç ay tatil olunca üç ay tatil olunca biz üç ay internetsiz bahçeli iyi evimizde kalacağız. Bu iyi. Benim için iyi ama sizin için iyi değil. Benim için de fazla iyi değil. Artık sizden fazla video çekeceğim. Yaz tatilinde video çekemeyeceğim. Çünkü orada internet yok. Orada internet yok. Anladınız mı? Yok işte. Ve belki bu son videom olabilir. Belki bir iki video daha gelirse evin taşıma vlogunu falan çekelim sizlerle. Bu kadar. Neyse. İsterseniz direkt videoya geçelim. I am YOTUBER Türkiş Pro. Hepinize merhaba işte. Ben I am YOTUBER Türkiş Pro. Bu sırada gördüğünüz üzere Minecraft Projesi'nin John John Craft'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz. John John Craft'ın dördüncü bölümüydü. Herhalde üçüncü bölümüydü. Kaldığımız yerden işte devam ediyoruz. En son bunları yazmıştım. Ankara'ydı erkekler, Eren Ankara'dan galiba erkekler, Oyun Portal, James Sarpatilla erkekler, Atari Kafa, At Kafası, Berkay Akçay, erkekler, Bülbül T V, I am YOTUBER Türkiş Pro benim tabii işte. Bunları yapmıştım ve en son videomda ulan mal adam nereye ateş ediyor?
Ve en son videomda evimi tanıtmıştım. Bugün sizlerle gençler depo yapacağız. Ama ne deposu? Bugün sizlerle polis hakim yeri yapacağız. Tek katlı. Bak şunu şöyle alacağım. Ondan sonra sorgulama yeri yapacağız. Şunu alacağım. Şunu, o, bunlar kalsın. Ondan sonra gençler, ondan sonra bu arada videonun başındaki üzücü durumu duyduysanız kusura bakmayın. Ya ben de bu duruma çok üzülüyorum. Gidiyorum. Belki taşınırken vlog çekebilirim. Taşındığımızda bazen evimize gelebiliriz. Geldikten sonra ise tabi bizim iki tane evimiz var. Oraya gidip buraya bazen iki üç e, bir ayda altı gün on gün uğrayabiliriz. O zaman sizlerle azıcık video çekebiliriz. Ona sıkıntı yok. Ona bir şey de denmiyor da. Yani üzücü. Neyse direkt buradan alalım. Şurayı. Şurayı. Şunu yaya kaldıralım, bir işe yaramıyor burayı. Okey. Nereye kuralım? Şu karşıya vuralım. Bak buraya vuralım. Bak buraya kullanalım. Şuraya evler yapacağız. Buraya evler yapacağız. Buraya da tam uygun. Biraz daha ileri gideyim de evler geçmesin. Şuraya kadar ev yapalım. Buraya kadar ev yapalım. Şuradan da böyle hakimlik olsun. Evet. İsterseniz ben bir küp bir yer, iki katlı küp bir yer yapıp geliyorum. İçini sizlerle yap. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an size göstereceğim nasıl yaptığımı da. Şu blokları bir koymasam iyi. Evet bak şöyle bir şey yaptım. Şöyle bir şey yaptım. Üzerine böyle yaptım. Kenarlarını tahta blokla kapattım. Şu şekil yaptım ve böyle yaptım. Ama içini şimdi sizlerle yapacağız. Nasıl yapacağız? Böyle yapacağız. Bak böyle yapıyoruz. Görüyorsunuz.
Ben bunu böyle yapayım, geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Gençler, mahkeme yerini yazdım. Şimdi ise içini iki dakikalık hazırladım. İsterseniz ben burayı tamamını hazırlayıp mahkeme yerlerini yapıp geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Ben yaptım. Allah, yanlış yere çarptım. Heh. Ben yaptım. Buraya bunları koydum. Ondan sonra burayı böyle yaptım. Buraya şahitler yazdım. Buraya hakim geçiyor. Buraya savcı geçiyor. Buraya suçlu. Buraya da <clears throat> kim geçiyor? Buraya da ona yapan suçlunun şeyi geliyor işte. İsterseniz bu halde göstereyim. Üstte de ben mahkeme yazdım. Neyse videomuza uzun bir video yaklaşırsak lütfen lütfen abone olun gençler. Kendinize iyi bakın. Goodbye.